Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her saniye yaşlanıyorum oynuyoruz arkadaşlar. Her saniye 1, 2, 3, 4 diye büyüyeceğiz. Vallahi bayağı yaşlanacağız. Bebek olarak başlayacağız. Lan. Dur. Yönü böyle yap. Erkek. Şu an yaşım büyüyor arkadaşlar. 30 yaşındayım. Rabbit var. 50 yaşa gelince ben 50 yaşa birazdan gelirim herhalde. Geldim. Geldim. Rabbit. Ve artık 3, 2, 3, 4, 5. Selam. Elfler var burada. Burada parkur var. Ben buradan yaparım herhalde bu yaşla. Daha gencim. 20 yaşındayım. Artık 21, 22, 23. Yuh, çok zor. Çok hızlı artıyor. Geliyoruz. Buradan yaşlanıyorum. Hayır, yaşlanmamam lazım. Yaşlanınca daha da zor atlıyorum. Bu arada. Ah, düşüyordum. Hadi be. Yaşım kaldı 43'te. Aha. Çok zor. Abi nasıl zor parkur yaptınız siz? Bir de çok uzun. Bitmiyor. Bakalım. Bu. Şuraya bakalım. Orta. Bir de buraya bakalım. Bir de burası. O hileyle geçtim burayı da. Orada kupa var. Bu 43 yaşımda kupa alıyorum. Burada düşersem ağlarım ama. Lan. Ya. Bırak ya. Arkadaşlar gıcık oldum bu arada. O şeyden sonra. Neyse biz devam edelim. Falan ben o kadar gelmiştim ya. Daha yapmam be. Daha ben orayı yapmam.
Tamam hadi ya. Aa, yaşlı adam var. 200, 122 yaşında. Ben 100 yaşında olmuşum. Revit yapalım. 60 yaş diyor. Yaptım Revit. Artık 2 yaşın, 3 yaşındayım. Bu birazcık uzun gözüküyor. Ama yapabilirim. Yaş büyüdükçe daha hızlı koşuyorum. Arkamda siliniyor mu? Siliniyor. Artık bir gencim. Bayağı gencim bu arada. İşte büyüyorum şu an. Şu an büyük delikanlı yaşına geldim. Evet. Ve 30. 30 da olduk. Yaşlanmaya doğru gidiyoruz. Ama bitse artık şu. Hiç duramıyorum. Düşersem ağlarım bu arada. O kadar çıkmışım. Hadi ama ya. Ne kadar çıkacağız daha? Yuh. Aşağı gözükmüyor. Bayağı yaşlandım. Ama bir kazandım. Yuppi. Tamam, yeniden doğum 70 yaş istiyor. Oluruz. Bir yaşına geri döneceğiz. Şurada yine bir parkur var. Yeniden doğuma basalım. Ve sonra o parkuru da yapacağım. Tam bir küçük adamım. Hiç hızlı koşamıyorum. Büyüyorum. 7, 8, 9, 10. Artık büyüdüm. Bu kadardı. Serüvenim bu kadardı. Burası obi. Burayı da yaparız. Benim için kolay burası. Aa, artık zor. Bu ne abi? Her an ölebilirim bu arada. İşte bas geç. Bayağı büyüdüm ya. Büyüdükçe daha zor. Kupaya doğru gidiyorum herhalde. Yok, daha bitmemiş. Ya çok yaşlandım. Bitsin artık şu.
Burada beyazlara mı basıp gideceğim? Aa, yerler kırılıyor. Yerler kırılıyor. Ah, çok zor atlıyorum. Dur. Dur. Bir yaşta tekrar gelirsem atlarım. Oh. Hayır. Düşme. Düşme. Tabi yaşlı amca oldum artık. Bunu biliyorum. 71, 72 yaşındayım. 73 yaşındayım. Oha. Bir dur ya. Soluklanalım. Biz artık yaşlıyız. Ya. Yapma ya. Ve en baştan küçüldük. Yeni bir parkura gidelim. Şurada bir yer var galiba. Bu arada bayağı yaşlı olacağız artık. Adamın yaşı kaç? 963 yaş. Adam ne yaptı? Aha bu taraftan. Bu taraftan. Artık bu taraftan. Adam gösteriyor vallahi. Bu taraftan. Son bir yer kaldı. Atla kanka, yaşımız da aynı. Bak yaşımız aynı bak. Ya senle bir uğraşacağım. Atlasana kanka. Ya atla, ben istemiyorum. Atlayamam ben. Burada bekleyelim o zaman. Allah Allah. Bak ben atlamayı denersem o daha iyi olur. O yüzden sen atla. Aha arkadan sürü geliyor. Bak. Gelin. Gelin buraya gelin. Sonra buradan da buraya gelin. Geldiler. Aha hadi yaparsınız. Biri atlasın artık. Biri atlasın. Yaşlılardan biri atlıyor. Atlıyor. Atla hadi. Ama kimse atlamıyor ya. Canım çok atlamak istiyor. Denemekten zarar gelmez bence. Aha atladı. Yaşlı dede kralsın sen, bizden daha iyisin bu arada. Herkesten iyisin. İki kazanma aldım ve yeniden doğum yapacağım. 90 yaş oldu.
Ne yapalım? Bunda ne var başka oynayabileceğimiz? Bu oyunu kimi yaptı? Ha, gidelim. Ben biraz kötüyüm. B çocukluğu bu oyunu kim yaptı? C kötü çocuk önereceğim. Çocuk dört. Bilmiyorum valla. Hadi şuraya gidelim. Artık bir genciz. 30 kazanmaya ihtiyaçım var. Ya ama ben istiyorum ya girmeyi. Öf. Neyse bir şey olmaz. Bayağı yaşlanıyorum. Bu ne? Aldım. Alayım. A kupa. A'ymış. B diyorum. Sallıyorum. Ya. Ya yeter. Bir B çıksın. C bence. Ya yine bir B. O zaman A bu sefer. A. Yine A. Bu. Ya ne anladım ben bu işten ya. Şurada bir yer var. Küçülsek de girsek mi buraya? Aa, labirent varmış. Bu tarafta. Üf. Gidersek bu tarafta boş. Nerede gideceğiz biz? Allah Allah. He, bu tarafta varmış. Şuradan gitsek kesin boş çıkacak. Çıkmadı vallahi. Şuradan gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ve boş çıktı. 90'ım lan. 100 yaşına geliyorum. Şu tarafa gidiyoruz. Bu tarafa gidiyoruz. Şu tarafa gidiyoruz. Buradan bir şey çıkmıyor. Küçülelim bir. 100 yaşına geldik. Ya buraya mı ışılıyordu? Ef. Labirenti tekrar yapacağım. Ben anladım labirent. Kolay labirentmiş. Gelsene şuradan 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 gidersek, şuradan gidersek, buradan şöyle şöyle şöyle. Burası boş çıkıyordu. Ben burayı biliyordum. Şuradan gitmeye çalışırken revit yapmıştık. Burası ters yön mü? Neresi ters yön? Unuttum.
Burası neresi? Boş. O zaman şuradan şuraya şuradan kazandım. Bulum yuppi. Arkadaşlar ben birazcık şurada bir kendimi 200 yaşına getirelim. Ona da bakalım. Sonra bitiririz herhalde. Arkadaşlar kızın yaşı 3219. Yuh. Arkadaşlar 150 yaş. Bu ne ya? Devam. 170 yaş. 200 yaş. Arkadaşlar 250 yaş. 300 yaş. 400 yaş. Evet arkadaşlar 500 oluyoruz. 500. Bundan sonra bitireceğim arkadaşlar. Şu an hepimiz 500 tane olacağını bakıyoruz. Ve oğlum ne oldum böyle? Böyle garip garip şeyler var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ve bu kadardan başladık. 500'e kadar gittik. Görüşürüz. Bay bay.